Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir oyun oynayacağız. Oyunda böyle neye ihtiyaçları olduğunu söyleyecek. Ben de ambulans göndereceğim. Belki itfaiye gönderirim ya da polis. Hadi bakalım. Acil durumunuz ne? Bir burger istiyorum. Soğan olmasın. Burası fast food restoran değil ama açım. Üzgünüm. Bunda yardım edemem. Sevk gerekmiyor. Allah Allah. Ne yapayım oğlum sen açsan? Allah Allah. Hayır, teşekkürler. Hayvan kontrolü açılacak. Az kaldı. Yine reklam mı çıkacak? Yok, reklam değil bu. Videoyu donduracaktım. Yükselt bedava. 1K'ya yükseltelim. Tamam. Geri dönelim. Cevapla. Gün 5. Yan tarafta tuhaf sesler duyuyorum. Ne tür sesler? Suç ve kanunlar çiğneme olayı gibi geldi bana. Üzüntüm. Oy, oy. Ne alaka ya? Suç ve kanun çiğneme olayı gibi gelmiş ona. O zaman polis göndermem lazım. Evet, birazdan orada olurlar. Ne yapmalıyım? Saklanmaya devam et. Tamam, geldiler. İyi. Aha, kır. Kır kapıyı. Mükemmel ya, kapıları kırmalarını çok beğeniyorum. Hayvan kontrolünün açılmasına az kaldı. Hadi. Reklam bu ya. Neyse. Şuradan atlayayım hemen reklamı. Abi niye böyle ya? Heh işte.
Mutfağım yanıyor. Su kullanabilir misin? Hayır, çok sıcak. Evden derhal çık. İmdat birine ihtiyacım var. Hemen yardım gönderiyorum. İtfaiyeciler. Hadi temizleyelim şu evi. Mükemmel. Hadi bakalım. Kocam beni aldatıyor. Doğru numarayı aradığına emin misin? Şabak diyor bana. Allah Allah. Haftalık gelir 3000 dolar mı? Abi mükemmel. Haftalık 3000, düşünsenize aylık 12.000 dolar kazanıyorsunuz. Cevapla. Harcalarım ne kayboldun. Ne desem? Neredesin? Orada ne yapıyorsun? O yanımda buradayım. Yemin et. Polis. Abi buna sevk gerekiyor ya. Heh. Mükemmel ve hayvan kontrolü açıldı be. Cevapla. Kedim kısa süre önce kayboldu. Masamdaki hamburgerdi. Nerede?
Hayvan kontrolü. Doğru sevk. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.